بسم Allah الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tek olan, doğmayan ve doğrulmayan, rızık sahibi Rabbimiz Allah'a hamd ve senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş Peygamberimiz Muhammed'e, onun ailesine ve ashabına Allah'ın salat ve selamı olsun. Bol rızık elde etme arzusu her insanın hedefidir. Ancak bol rızık, Yüce Allah'ın muvaffak kılmasıyla mümkündür. Bol rızık, dünya süslerinden sayılmaktadır. Bu hususta Yüce Allah şöyle buyuruyor: Mallar ve evlatlar dünya hayatının süsüdür. İstediğimize ulaşmamız için Yüce Allah sebepler tayin etmiştir. Biz bu sebeplere sarılmakla hem arzuladığımıza kavuşur hem de Allah'a itaat etmekle sevap kazanırız. Böylece Müslüman hem dünya nimetini hem de ahiret nimetini elde etmiş olur. Rızkın artması için şu sebepler zikredilebilir. Takva sahibi olmak. Dikkat edecek olursanız, takva kelimesi Kur'an-ı Kerim'de çok ve çeşitli yerlerde kullanılmıştır. Çünkü takva, her hayır kapısının anahtarı ve haram işlerin karşısında bir siperdir. Takva, müminin ahiret azığıdır. Yüce Allah şöyle buyuruyor: Ahiret için azık toplayın. Kuşkusuz azığın en hayırlısı takvadır. Takva, gam ve kederin giderilmesi ve rızkın artırılması için en önemli sebeptir. İşte bizi ilgilendiren nokta da budur. Yüce Allah buyuruyor: Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ve ona beklemediği yerden rızık verir. Başka bir ayette ise şöyle buyurulmaktadır: Eğer o memleketlerin ahalisi iman edip Allah'tan korksaydılar, elbette üzerlerine yerden gökten bereket kapıları açardık. Bütün hayrın anahtarı, bereketin ve bol rızkın elde edilmesinin sırrı, Yüce Allah'ın şeriatına riayet etmektedir.
Ali bin Ebu Talip, Allah ondan razı olsun, takvayı şöyle açıklamıştır.
Takva, her şeyden haberdar olan Allah'tan korkmak, indirilene uyumak, az ile yetinmek ve ahiret günü için hazırlanmak demektir. Kim böyle olursa o artık hiçbir sıkıntıdan, gam ve kederden, darlık ve kıtlıktan korkmaz. Çünkü Yüce Allah ona her türlü hayrı nasip eder. Doğru yol üzere olduğu için lütfundan ona ihsan eder. Yüce Allah buyurur: Eğer onlar o yol üzerinde dosdoğru gitselerdi, onlara bol su verirdik.
Tövbe etmek ve bağışlanma dilemek. Tövbenin ve bağışlanma dilemenin Müslüman için sayısız faydaları vardır. Bu sözleri dile getirmek kolaydır. Her zaman ve her mekanda söylemek mümkündür. Bu da Yüce Allah'ın bize emridir. Rabbinizden bağışlanma dileyin, O çok bağışlayandır. Bağışlanma dileyin ki üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Mallar ve oğullar vererek sizi desteklesin, size bahçeler versin ve sizin için ırmaklar akıtsın. Bağışlanma dilemek, bol rızık elde etmenin en önemli sebeplerindendir. Müslüman, Estağfirullah, Allah'tan bağışlanma diliyorum, Rabbiğfirli, Rabbim beni bağışla gibi ifadelerle istiğfar edebilir. Dua etmek. Kulun Yüce Rabbi ile kuracağı en değerli bağlardan biri de dua etmektir. İnsan için ihtiyaçlarının karşılanması, şifa bulması, işlerinin kolaylaştırılması, gam ve kederinin giderilmesi, rızkının artırılması gibi hususlarda iki etmeye muvaffak olması Yüce Allah'ın o kula olan lütfudur. Nice dualar vardır ki Allah'ın izniyle rızkın artmasına vesiledir. Burada önemli olan Müslümanın Yüce Allah'a yönelip yalvarması, rızkının çoğalması için ona dua etmesidir. Bununla birlikte Müslüman tevhid inancında samimi, ihlaslı ve içten olmalı. Duasında Allah'tan başkasına yönelmemelidir. Aynı zamanda yediği ve içtiğinin helal olmasına özen göstermelidir. Çünkü Yüce Allah
temizdir ve yalnız temiz olanı kabul eder.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala temizdir ve ancak temiz olanı kabul eder. Allah Teala peygamberlere emrettiğini müminlere de emretti. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ey peygamberler! Temiz şeylerden yiyiniz ve iyi ameller işleyiniz. Doğrusu ben sizin yaptığınız şeyleri tamamen bilirim. Ey iman edenler! Size rızık olarak verdiğimiz pak şeylerden yiyin ve eğer siz yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız O'na şükredin. Sonra Resulullah uzun yolculuklar yapmış, üstü başı tozlanmış, saçı başı dağılmış, ellerini göğe uzatarak "Ya Rab, Ya Rab" diye yalvarıp yakaran bir adamdan söz etti ve fakat onun yediği haram, içtiği haram, giydiği haramdı. Haram ile beslenirdi. Peki böyle birisinin duası nasıl kabul edilsin buyurdu. Allah'a tevekkül etmek.
Helal bir iş, ticaret gibi sebeplere sarılmakla birlikte, kalbin bütünüyle Allah'a tevekkül etmesi, rızkın artmasının önemli sebeplerindendir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kuşların yuvalarında beklemeyip rızık aramak için uçmasını misal verdiği hadiste şöyle buyurmuştur. Eğer Allah'a hakkıyla tevekkül etseydiniz, O, sabah aç çıkıp akşam tok dönen kuşları rızıklandırdığı gibi sizi de rızıklandırırdı. Zayıflara ve acizlere iyilik etmek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Olabilir ki içinizdeki zayıflar sebebiyle size yardım edilir ve rızık verilir. Akrabalık bağlarını güçlendirmek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bol rızık ve uzun ömür istiyorsanız akrabalık bağlarınızı güçlendirin. Hac ve umreyi çoğaltmak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hac ve umre yapın. Çünkü onlar yoksulluğu ve günahları körüğün demiri pasından temizlediği gibi temizler. Ev halkına namazı emretmek. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Ailene namazı emret, kendin de ona sabırla devam et. Senden rızık istemiyoruz, aksine biz seni rızıklandırıyoruz. Güzel sonuç takva iledir. İbadet ehli olmak. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edilen kutsi hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah'ın şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Ey Ademoğulları! Bana ibadet edin. Eğer böyle yaparsanız kalplerinizi zenginleştiririm ve sizi fakirlikten kurtarırım. Eğer bana ibadet etmezseniz kalbiniz sıkıntı içinde olur ve geçiminiz de zorlaşır. Daima şükretmek. Yüce Allah buyurmuştur. Hani Rabbiniz, eğer şükrederseniz size nimetimi daha çok vereceğim. Nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım pek şiddetlidir diye bildirmişti. Evlenmek. Yüce Allah şöyle buyuruyor. İçinizdeki bekarları, kölelerinizden ve cariyelerinizden iyi olanları evlendirin. Eğer yoksul iseler, Allah onları lütfuyla zenginleştirir. Allah lütfü bol olandır, bilendir. Evlat sahibi olmak. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Onları da sizi de biz rızıklandırırız. Onları öldürmek gerçekten büyük bir günahtır.
Sadaka vermek. Sadaka vermek,
hayırlı işlerin en güzellerindendir. Fakir ve yoksullara yardım etmekle toplumdaki insanlar birbirlerine destek olur, aralarındaki bağları kuvvetlendirirler. Bu ise rızkın artmasına büyük bir vesiledir. Çünkü sadaka insanın malını eksiltmez, bilakis onu çoğaltır ve bereketli kılar. Yüce Allah buyurmuştur. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu 7 başak bitiren ve her başakta 100 tane bulunan bir tohum gibidir. Allah dilediğine kat kat verir. Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir. Duha namazını kılmak. Bilindiği üzere duha namazı, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem teşvik ettiği müstehab amellerdendir. Bu namazın çok büyük sevabı vardır. Bu ve benzeri güzel amelleri daima yerine getirmek, kişinin imanının sağlamlığına delalet eder. Aynı zamanda bu amel, rızkın her çeşidinin artmasına büyük bir vesiledir. Kutsi hadiste şöyle buyurulmaktadır. Ey Ademoğlu! Günün evvelinde benim için 4 rekat namaz kıl. Günün sonu için sana garanti vereyim. Değerli izleyiciler, sizleri kurtuluşa ve felaha götüren amelleri işlemeye teşvik ediyor, helaka sürükleyen sebeplerden uzak durmanızı tavsiye ediyoruz. Bu hedefe ulaşmak için dininizde size gerekli olan ilmi öğrenmek, büyük bir azim ve kararlılıkla İslam ve iman yolunda yürümek gerekir. Biliniz ki bu yol sizi mutluluğa, Rahman ve Rahim olan Allah'ın cennetine götürür. Bize bu dini mükemmelliğiyle tebliğ eden Peygamberimiz Muhammed'e, onun ailesine ve ashabına Allah'ın salat ve selamı olsun.